Hani bir laf var ya, başıma bir şey gelmeyecekse. Biliyorum başıma bir şey gelecek. Ama gene de bunu söylemek istiyorum. Siz bile beni yanlış anlayacaksınız e, biliyorum. Şu ara herkes A V M derdine düştü. İşte birileri A V M'ler kapatılsın, öbürleri e, A V M'leri hayatımızdan çıkaralım falan filan. Ya ben bunu anlamıyorum arkadaşlarım. Bu A V M düşmanlığı size nereden geldi? Ben A V M'lere çok az giden bir insanım. Kendime bence çok gidiyorum ama yani kıyasladığımız zaman çok az e, gidiyorum A V M'lere. Neden? Evime en yakın e, kitapçılar, yürüme mesafesindeki kitapçılar A V M'nin içinde e, Remzi. Remzi'ye gidiyorum, e, sipariş veriyorum. E, ve bu arada Popular Science ve nedir? E, işte herkese bilim, e, teknoloji de bakkalıma gelmiyor. O yüzden oradan e, alıyorum. Ama sorun A V M'ler değil, sorun bizim zihniyetimiz. Yani sinekleri suçlayacağınıza bataklığı kurutun. Sorun bizim beton temelli düşünce yapımız. Yoksa A V M'ler, A V M'ler kapatılacağınıza A V M açtırmayın. Yeşillikleri kesip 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 Salda Gölü'ne neler yapıldığını görüyorsunuz. Şimdi Olimpos e, sit alanı düşürülüyor. Bunları yapmayın. Yapmayın yani bunları. Burası net, belli bir şey. E, A V M'lere saldıracağımıza o zihniyete saldırmamız lazım. O zihniyeti eleştiremeyip A V M'ler şöyle, A V M'ler böyle. Ben gerçekten anlamıyorum. A V M'ye mi gideceksin diyeceksiniz. Hayır ama ben sineklerle, sivrisineklerle, kılıçla savaşılmasını anlayamayan bir insanım ve bunu da sizinle paylaşmak istedim. Dostlarım, A V M'yi önceleyen zihniyet, insanı değil parayı önceleyen zihniyet, hayatı, yaşamı, yeşili değil, betonu önceleyen zihniyeti sorgulamamız lazım. Bunu yapmadan A V M'ler, herkes A V M'ler konuşuyor şu anda. Gerçekten şaşırıyorum. Gitmeyiz A V M'lere, olur biter yani. E, o yüzden bunu da bir söyleyeyim dedim. Bu arada başıma geleceği de biliyorum. Şimdi bu düşerse herkes şey diyecek, A V M'leri savundu. A V M, yani hayatımda A V M'leri savunmayacağım, hani siz beni biliyorsunuz. Ama e, yani mantıksızlığa da kim derse desin, kim yaparsa yapsın itiraz etmek e, gerekiyor. Bunu da e, söylemeden geçmeyeyim dedim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun e, benimle e, olduğunuz için. Bugünlük de bu yayını artık e, yapalım. Ne olur e, üniversite sınavına girecek gençler sakin kalın. Bunları siz şey yapmayın. Biz e, söyleyelim, biz yapalım. Siz buna takmayın. Tamam oldu. E, İnşallah düzeltilir, bu hatadan dönerler ama e, olduysa da oldu. Lütfen siz sakin kalın. Lütfen e, sakin bir şekilde e, devam edin. Ne olur e, Yasaklar gevşetiliyor, normale dönmeye çalışılıyor diye tehlikenin geçtiğini düşünmeyin. Dikkatli olun. Bakın ben mümkün mertebe e, pazara gidiyorum. Mesela her salı bizim burada pazarımız var. Yürüyerek pazara gidiyoruz. Çok dikkatli bir şekilde alışverişimizi yapıyoruz. Geliyoruz, yıkıyoruz. Ondan sonra hayatımıza devam ediyoruz mümkün mertebe. Kendimizi tamamen yalıtma. Bu yakalanmayacağım demek değil. Olduk olmadık yerlerden de e, alabiliyorsunuz. Ama elimizden geleni yapalım ne olur. E, henüz korona tehlikesi geçmiş değil. Süre uzadı. Çoktandır evdesiniz biliyorum. Sıkıldınız ama daha e, olay bitmedi. Lütfen kendinize dikkat edin. Çok değerlisiniz, e, lazımsınız e, diyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Şimdilik hoşça kalın. Akılla, bilimle ve vicdanla kalın. Biliyorsunuz sadece akıl insanı robot, sadece e, vicdan da saftirik yapar. İnsan bu ikisinin karmasıdır. Ve bu ikisiyle kalın. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağ olun. Güzel günler.